Erdoğan, Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov tarafından Oğuzhan Köşkü'nde resmi törenle karşılandı. İki liderin tören alanındaki yerlerini almasının ardından iki ülkenin milli marşları çalındı ve askeri tören geçidini izledi iki lider. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonrasında Türk heyetini Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'a takdim etti. Peki Türk heyetinde kimler yer alıyor? Hemen onları da aktaralım. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ticaret Bakanı Mehmet Muş burada yer alıyor. Türkmenistan'a oldukça kalabalık bir bakan heyetiyle geldi Cumhurbaşkanı. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkmenistan heyetinde yer aldığını söyleyebiliriz. İki isim törenin ardından, resmi törenin ardından baş başa bir görüşme gerçekleştirdiler ve şu sıralarda da iki ülke arasında çeşitli alanlarda işbirliği anlaşmaları imzalanıyor. O imzalardan birini de TRT Genel Müdürü Mehmet Zahit Sobacı imza altına aldı. Türkmenistanlı mevkidaşıyla birlikte imzaladılar.
Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktory Ahmet Berdiýew we Türkiýe Respublikasynyň Oba we tokaý hojalygy ministri Bekir Pakdemirli atçylyk pudagynda hyzmatdaşlyk etmek babatda özara düşünişmek hakyndaky Ähtnama gol çekdiler.
İki ülke arasında gerçekleştirilen anlaşmayı. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkmenistan ziyareti sadece bugünle sınırlı kalmayacak. Yarın da önemli bir program olacak.
Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ve Türkmen Atları Devlet Birliği Genel Müdürü Ahmet Berdiyev atçılık alanda işbirliği mutabakatı imzalıyor.
Ekonomik İşbirliği Teşkilatı zirvesinin 15.si gerçekleştirilecek. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat bu önemli zirveye ev sahipliği yapacak. Türkiye'yi temsilen Cumhurbaşkanı Erdoğan bu zirveye katılacak. Zirvede üye ülkelerin, teşkilata üye ülkelerin işbirliğinin artırılması noktasında atılabilecek adımlar ele alınacak. Zirve marjında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üye ülkelerin liderleriyle de ikili görüşmeler gerçekleştirmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye saatiyle 13.30, 15.30'da Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'a geldi. Ardından sonraki durağı Oğuzhan Köşkü oldu. Burada Türkmenistan Devlet Başkanı Türkmen mevkidaşı Kurbankulu Berdimuhamedov tarafından resmi törenle karşılandı.
Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministri Nurmuhammet Amannepesow we Türkiýe Respublikasynyň Söwda ministri Mehmet Muş saglygy goraýyş we lukmançylyk hyzmat babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň Hökümetiniň arasyndaky
Cumhurbaşkanı Erdoğan Oğuzhan Köşkü'nde baş başa görüşmenin ardından da şu sıralarda İki ülke arasında çeşitli alanlarda işbirliği anlaşmaları imzalanıyor ki o anlaşmalardan biri de medya alanında gerçekleşti.
Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanı Mehmet Muş we Türkmenistan Saglyk we Medikal Sanaýy Bakany Muhammet Amannepesow Türkiýe Cumhuriyeti Hökümeti ile Türkmenistan Hökümeti arasynda saglyk we tıp bilimleri alanlarynda işbirligine dair antlaşma imzalady.
TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı da Türkiye adına medya alanında gerçekleşen anlaşmayı imza altına aldılar. Anlaşmaların ardından ortak basın toplantısı düzenlenmesi de bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkmenistan ziyareti kapsamında Oğuzhan Köşkü'nde iki ülke arasında gerçekleştirilen imza altına alınan anlaşmaların törenine katılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada 2 gün sürecek ziyareti kapsamında oldukça yoğun bir gündemi olacağını söyleyebiliriz. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı zirvesi gerçekleştirilecek ki bu teşkilatın kurucu üyeleri arasında yer alıyor.
Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Sapardurdy Toýlyýew we Türkiýe Respublikasynyň Milli bilim ministri Mahmut Özer bilelikdäki türkmen-türk umumy bilim berýän orta mekdep babatynda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň Hökümetiniň arasynda özara düşünişmek hakyndaky Ähtnama hem-de umumymekdebiň tertipnamasyna gol çekýär.
Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye'yi temsilen bu zirveye katılacak ve zirve marjında hitapları olacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarın bu zirvenin gerçekleşeceğini söyleyebiliriz.
Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ve Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Sapar Ortak Türkmen-Türk Genel Eğitim Okul ve İlişki Mutabakat Zaptyny we ýöreklerini imzalıyor.
Zirve kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üye ülkelerin liderleriyle de görüşmeler gerçekleştirmesi bekleniyor. Türkiye'nin dönem başkanlığı söz konusu zirve kapsamında dönem başkanlığını yarın gerçekleştirecek zirvede Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkmenistan Devlet Başkanı'na teslim edecek diyebiliriz. Şu sıralarda da iki ülke arasında çeşitli alanlarda işbirliği anlaşmaları imza altına alınıyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Türkmenistanlı mevkidaşıyla iki ülke arasında
Türkmenistanyň Merkezi bankynyň başlygy Gadyrgeldi Müşşikow we Türkiýe Respublikasynyň daşary işler ministri Mewlüt Çawuşoglu hyzmatdaşlyk etmek barada Türkmenistanyň Merkezi banky bilen Türkiýe Respublikasynyň Merkezi bankynyň arasynda özara düşünişmek hakyndaky Ähtnama gol çekýär.
mutabakata varılan anlaşmanın imza törenini gerçekleştirdiler. Buradaki imza töreninin ardından iki liderin ortak basın toplantısı, ortak açıklama yapması da bekleniyor diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistanlı mevkidaşı Kurbankulu Berdimuhamedov'la son olarak 12 Kasım'da görüşmüşlerdi.
Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Türkmenistan Merkez Bankası Müdürü Gadyrgeldi Müşşikow Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Türkmenistan Merkez Bankası arasında işbirliği mütabakat zaptyny imzalıyor.
İki lider İstanbul'da Türk Devletleri Teşkilatı zirvesi kapsamında bir araya gelmişlerdi. 12 Kasım'da son yüz yüze görüşmeleri o tarihteydi. Bugün de Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkmenistan'ı resmi ziyareti kapsamında Türkmenistanlı mevkidaşı Kurbankulu Berdimuhamedov'la bir araya geldi. 12 Kasım'da iki isim son olarak görüşmüşlerdi. Bugünkü görüşmelerde de iki ülke ilişkilerinin tüm boyutlarıyla gözden geçirildiğini söyleyebiliriz.
Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary, daşary işler ministri Raşid Meredow we Türkiýe Respublikasynyň daşary işler ministri Mewlüt Çawuşoglu protokol işleri babatda hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünişmek hakynda Ähtnama gol çekýärler.
İşbirliğinin artırılması noktasında atılabilecek adımlarda bugünkü görüşmede ele alındı ki o işbirliğinin en önemli göstergelerinden birisi de şu sıralarda gerçekleşiyor. İki ülke arasında çeşitli alanlarda işbirliği anlaşmaları
Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Raşid Meredow protokol alanında işbirliğine dair mütabakatlarını imzaladı.
iki ülke heyetleri tarafından imza altına alınıyor. Buradaki imza töreninin ardından da iki liderin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un ortak bir açıklama yapması bekleniyor diyebiliriz. Şu sıralarda da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Türkmenistanlı mevkidaşıyla ortak anlaşmaya imza atıyor. Tabi sadece buradaki zirve kapsamında iki ülke ilişkileri ele alınmadı. Bölgesel ve uluslararası gelişmelerle ilgili de görüş alışverişinde bulundular. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkmenistan Devlet Başkanı Kurbankulu Berdimuhamedov.
Onuň Alyhezreti Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow we Onuň Alyhezreti Türkiýe Respublikasynyň Prezidenti Rejep Taýyp Erdogan iki ýurduň döwlet Baştutanlarynyň bilelikdäki beýannamasyna gol çekýärler.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ekselansları Recep Tayyip Erdoğan ve Türkmenistan Devlet Başkanı Ekselansları Gurbanguly Berdimuhamedow iki ülkenin devlet başkanlarının ortak bildirisini imzalıyorlar.
Evet sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkmenistan ziyareti tüm yoğunluğuyla devam ediyor. Evet, ortak anlaşmalara imza atıldı. Saniyeler önce de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ortak bir anlaşmaya
Hormatly hanymlar we jenaplar, gol çekmek dabarasy tamamlandy.
Değerli baylar ve bayanlar, imza töreni tamamlanmıştır.
imza attı. Canlı olarak ekranlarınıza taşıyoruz bu töreni, imza törenini TRT Haber ekranlarından sevgili seyirciler. Önümüzdeki dakikalarda da bu törenin ardından iki ülke lideri ortak bir basın toplantısı yapacak. Onu da canlı olarak ekran.